Ama sen fark etmeden her şeyini aldılar. Büyüktür işareti ekrana her baktığında hesap düşüyordu. Ne zaman kazanmaya yaklaşsan, sistem seni stopladı. Ne zaman biraz yükselsen, spread açıldı. Ne zaman direnmeye çalışsan, teknik arıza dediler. Sonuç? Hesabın sıfırlandı. Hayallerin silindi. O parayı aylarca biriktirmiştin. Onlara sadece birkaç tıklık işti. Büyüktür işareti ve en kötüsü ne biliyor musun? Aynı şeyi yaşayan onlarca kişi var. Ama şikayetleri bir bir sildiriyorlar. Hakkımızda kötü konuşanları susturuyoruz diye övünüyorlar bir de. İnsanların canı yanıyor. Onlar ise imaj peşinde koşuyor. Büyüktür işareti lisans yok. Denetim yok. Sorumluluk yok. Ama her gün yeni bir kurban var. Senin paranla oynayan bu sistemin adı yatırım olamaz. Bu bir dijital pusu. Sessiz bir tetikçi gibi seni izliyor. Zamanı geldiğinde her şeyini alıyor. Büyüktür işareti eğer hala içindeysen, şimdi dur. Hala şansın varsa, çık. Çünkü bir sonraki hamlede, sadece paran değil, umudun da bitebilir. Büyüktür işareti uyan artık. Yatırım, böyle karanlık yerlerde yapılmaz. Güvenli, şeffaf, S P K denetimli kurumlar varken, neden bile bile ateşe yürüyorsun? Büyüktür işareti Bexton Capital'e güvenme. Kendine güven.